Bu derste de hızlı seçim araçlarını tanıtacağım. Burada Selection Brush Tool var. Photoshop'taki karşılığı Quick Selection Tool. Bunu elimize alıyoruz. Fırçamızı biraz büyütüyoruz. CTRL Alt, mouse sol kliği ve mouse'u sağa doğru sürükleyerek fırçamızın boyutunu ayarlıyoruz. Şöyle kabaca seçim yapmamıza yarıyor. Seçim yaparken kenarları, köşeleri otomatik olarak algılayıp kendine göre bir seçim yapıyor. Beğenirsek devam ediyoruz. Beğenmezsek düzeltmelerini yapıyoruz. Şuraları tabii ki beğenmedik. Alt tuşuna basarak yanlış seçilen alanları seçim dışına alıyoruz. Şöyle burada da var. Şurada da fazla içeri girdik. Evet, fırçayı biraz daha küçültüp şöyle iyice yaklaşıp ince ayar yapabiliriz. Arka plan karmaşık olduğu için görsel olarak çok iyi ayrılmıyor birbirinden. Fazla bir kontrast yok. Yakın renkler ve pürüzlü bir arka plan olduğu için bu şekilde hatalar olabiliyor. Bunları böyle ince ince çalışacaksınız veya şöyle bir durum var veya şuradan örnek göstereyim. Şurayı seçelim. Şurada Freehand Selection Tool'umuz var. Bunun da yine Photoshop'taki karşılığı Lasso Tool. Bunu elimize alıp seçim dışında bırakmak istediğimiz alanı, bakın şu an ekside zaten. Burada Subtract modunu açıp seçim dışında bırakmak istediğimiz alanı şu şekilde seçip buradaki seçimi gördüğünüz gibi düzleştirebiliriz. Aynı şekilde seçim içine dahil etmediğimiz kısımda CTRL Alt tuşuna basarak bakın artı oluyor imleç veya buradan Add seçeneğini seçerek şöyle seçime dahil edebilirsiniz. Devam edelim. Şurada da yine seçim düzeltmeleri yapıyoruz. Bakın burayı alt tuşuna bastığımda şurayı komple çıkarıyor seçimden. İşte bunlar biraz can sıkıcı olabiliyor seçim esnasında.
Şurada bir yaprak parçası kaldı. Bunu da yine az önceki gibi seçim dışına taşıyacağız. Pardon, seçime dahil edeceğiz. Şöyle gelip bu yaprağı seçip seçime dahil edebilirim. Şurası fazla olmuş. Bunu da alt tuşuna basıyorum. Ve evet, şurası şuradan itibaren evet bu şekilde seçime dahil ettik. Çıkarmak için şöyle, pardon, şöyle. Burayı da aynı şekilde. Şurayı da aynı şekilde. Şurası zaten tabağa ait olan bir parça. Burayı da şöyle seçmiş olalım. Evet, var mı başka pürüz? Mesela şurada bir kısım var. Burayı istemiyorum. Alt tuşuna basıp Subtract modunu aktif ediyorum ve şöyle seçince burayı buradan ayırmış oluyor. Aynı şekilde burada da. Normalde grafik tabletle bu işler biraz daha kolay oluyor ama tabii çoğunluğumuzda grafik tablet olmadığı için. Biliyorsunuz bu programın iPad'de de versiyonları var. Program birebir aynı. iPad'de de kullanabilirsiniz. Orada da Apple Pencil'la bunlar daha kolay yapılıyor. Şöyle yakından baka baka gidiyorum. Evet. Şu şekilde seçimimizi yaptık. Katmanımız seçili. Bir katman maskesi uyguluyorum. Şu kilidi kaldırıyorum. Ctrl D yaparak seçimi kaldırıyorum. Buraya gelip katmanımı seçip şu şekilde taşıyabiliyorum ve bunu PNG olarak kaydedip kullanabilirim. Arka planı kaldırılmış bir görsel. Şurada tabii ki pürüzler kaldı. Bununla ilgili Refine aracı var. Bunu biraz sonra göstereceğim. Evet, diğer aracımıza geçiyoruz. Quick Selection'ın hemen altında bulunan Flood Selection Tool aracımız var. Bu araç da benzer renk tonlarına sahip kısımları seçmemize yarıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi arka plan, burası havuz galiba. Bir koyu mavi ve açık mavi tonlarında renkler var. Burada tolerans değerini artırarak veya azaltarak farklı renk tonlarını seçebilmesini sağlıyoruz. Örneğin tolerans değerimiz 9. Aracımız elimizdeyken şöyle bir kez tıkladığımızda, evet bir kez tıklıyoruz. Tolerans değerimiz 9 iken bakın bu şekilde seçim yaptı. Açık mavileri dışarıda bıraktı. Buradan tolerans değerini şöyle 25 yapıyorum. Tekrar tıkladığımda evet biraz daha fazla bir seçim yaptı. Ama hala seçilmeyen kısımlar var. Tekrar artırıyorum. Tolerans değerini %45'e getirdim. Şöyle şuraya tıklıyorum. Bakalım nasıl yapacak.
Evet, bu sefer gördüğünüz gibi buraları da seçti. Ama buraları seçmesini istemiyorum. Tekrar tolerans değerini şöyle 31'e getirdim. Tıklıyorum buraya. Biraz daha sağlıklı bir seçim yapmış oldu. Buraya ekleyip çıkarmak istediğimiz kısımlar olabilir. Yine aynı modlar bu araç için de geçerli. Add tuşuna basıp şöyle şuraya tıkladığımızda bu ve buna benzer seçilmemiş alanları da seçtiğini göreceksiniz. Şurada fazla bir seçim yapılmış. Lasso tool'umuzu elimize alıp şöyle Subtract modunu seçip şuradan şöyle bu alanı seçerek seçimden çıkarabiliriz. Burada hala fazlalıklar var. Şurayı şöyle seçerek seçimimizi düzgünleştirebiliriz. Şurada da seçilmemesi gereken yine kısımlar var. Buraları da seçim alanından dışarı çıkaracağız. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Şurası da fazla. Yani lasso diyorum buna. Bu aslında Photoshop'tan kalma bir alışkanlık. Bu freehand. Affinity Photo'daki ismi freehand. Lasso Photoshop'taki karşılığı. Şurada da ufak bir kısım var. Evet, bu şekilde seçimimizi yaptıktan sonra katmanım seçiliyken Delete tuşuna basıp arka planı ayırmış oluyoruz. Ama kilitli olduğu için taşıyamıyorum. Kilidi kaldırıp bu şekilde taşıma işlemini yapabiliriz. Evet, farklı bir uygulama ve bu en çok kullanılan, merak edilen, zorlanılan uygulama. Saçları arka plandan nasıl ayıracağız? Bu kez size Refine özelliğini gösteriyor olacağım. Şöyle kabaca bir seçim yaptık. Fırçayı biraz daha büyütebiliriz. Evet, fazla seçilen kısımları alt tuşuna basarak seçim dışına taşıyabiliriz. Şurası da. Evet, şöyle kabaca bir seçim yaptık. Şurada görmüş olduğunuz bir Refine butonu var. Bu Refine butonuna basıp daha ince ayar yapabiliriz. Burada açılan bir pencere var. Bu arka plan kırmızı oluyor. Bunu isterseniz buradan farklı arka planlarda nasıl bir seçim yaptığınızı görebilirsiniz. Kırmızıdayken yine elimizde fırçamızı alıyoruz. Bakın şu kısımlar böyle beyaz kalmış. Arka plan hala burada duruyor. Fırçamızı biraz daha şöyle büyütüp şuralardan hafif hafif boyamalar yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi saçları arka plandan bir nebze de olsa ayırmış oluyor. Bakın bazı kısımlar arka planla bütünleşiyor. Seçim alanı dışında bazı teller. Ama yine de başarılı bir şekilde böyle ince ayar yaparak saçları arka plandan ayırabilirsiniz.
Evet, farklı arka planlarda nasıl görünür'e bakalım. Siyahta pek anlaşılmayabilir. Beyazda daha iyi anlaşılıyor. Evet, bakın buradaki sakalları bile ayırmış. Gayet başarılı. Evet, seçtiğimiz kısımları da burada görebilirsiniz. Gayet başarılı bir seçim olmuş. Tabii bu arka plan rengi görsel olarak objeyle bir kontrast sağlıyorsa bu seçim kolay oluyor. Fakat böyle hem kıvırcık saçlı olup hem de arka plan karışıksa, yani böyle karmaşık bir arka plandan ayırmaya çalışırsanız tabii ki daha ince ayar yapmanız gerekecek. Burada da modlar var. Foreground dahil etmek istediğim kısımları şöyle biraz daha artırmaya yarıyor ama tabii fazla olduğu zaman dışarıya çok seçim yapıyor. Bu kenarları biraz daha fazla seçmeye yarıyor. Ancak bu şekilde çok dışarıya taşmalar olur. Bunu da önlemek için background diyerek bunu seçimden dışarı çıkarabilirsiniz. Biraz daha böyle yumuşatarak matte diyerek de bunu seçime dahil edebilirsiniz. Burada da çıkış yöntemini seçelim. Maske mi, yeni katman mı, yeni katman maskesi mi? Yeni katman maskesi olarak seçip apply diyoruz. Evet, burada yeni bir katman maskesi olarak karşımıza geliyor. Daha sonradan mesela üzerine değişiklik yapmak istersek katman maskesini seçip fırçamızı elimize alıp rengimiz siyahken şöyle şu şekilde boyayabiliriz. Aynı şekilde beyazken seçimi geri getirebiliriz. Evet, bu şekilde hızlı seçim araçlarını da tanımış olduk. Bir sonraki derste yine en çok kullanılan burada Pen Tool aracımız var. Bunu ayrı bir videoda anlatacağım. Çünkü bu hepsinden daha önemli. Seçim yaparken alana daha çok hakim olmanızı sağlıyor. Genellikle seçimlerimizi bu aracı kullanarak yaparız. Bir sonraki derste bunu görüyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.